Haydi bakalım çırpı bacak. Aha. Lan onu ver. Telafi et.
Beni kaybetmeyi
Edeceksin diye düşün. Ananı sikeyim. Oy, kralını yaptı kralını. Güzel. Güzel başlangıç.
Yerle yeksanım, halimi de görüyorsun. Sana yemin olsun, yeniden şahlanacağım.
Neler yapıyorsun kız?
Bunu da bir gün elbet evelallah aşacağım. Daha dur o kanatsız meleğini aratacağım.
Oy amına koyayım.
Sana dünyada cehennemi yaşatacağım.
Üş.
Yeniden şahlanacağım, küllerimden doğacağım. Bunu da bir gün elbet evelallah aşacağım. Daha dur o kanatsız meleğini
E bir max win var artık yani. Hadi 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 hadi. Hadi oğlum bin iki yüz altmış x amına koyayım. Boş geçme. Oo. Güzel kapatalım. Olur. Al sana max win. <laughs> Tebrik ederim kardeşim. Güle güle kullanman dileğiyle.